Merhaba arkadaşlar. Birçok kez traliçeyi denemiştim. Bu sefer kendi tarifiyle denemek istedim. Daha önce yaptıklarımda anneme kek yaptırmıştım. Her seferinde hem de. Annem kek yaptıktan sonra ben üst malzemesini işte krem şanti, şeker karameli diye süsleyip onu traliçeye benzetmiştim. Keki de sütle ıslatarak. Ama bu sefer dedim kendi traliçeyi kendi kendine yapacağım kekini. O sünger keki yakalamaya çalıştım ve çok güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi üç yumurta, bir su bardağı şeker derin bir kaba alıyoruz. Çırpıcıyla uzun bir süre karıştırıyoruz. Bembeyaz böyle köpürene kadar. Tarifim çok güzel ve orantılı. Mutlaka gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Güzel oldu çünkü. Yaptım, bitirdim, yedim arkadaşlar. Üstünden de iki hafta geçti hatta. Yayınlamak daha yeni nasip oldu. Evet, yumurtayı uzun süre çırpıyorsunuz. Bembeyaz köpürecek. Bakın yumurta rengini değiştirdi. Evet. Yumurtayı bu şekilde beş altı dakika çırpıcıyla uzun süre çırptıktan sonra üç malzeme daha ekliyoruz. üç yumurta ve bir su bardağı şeker eklemiştik zaten. Evet. bir buçuk su bardağı un ekliyoruz. Evet, unu dökmeye çalışıyorum. Dökülmüyor. Evet, kaşıktan yardım alıyorum burada arkadaşlar. Bir süzgeçle geçirirseniz onu çok iyi olur. Koyduğunuzda sağlamdır. Sonradan bir şeyler olabilir. Topaklar olabilir. Onun topakları oluyor bazen sert. Yarım su bardağı un daha ekliyoruz. Böylece bir buçuk bardak oldu. Evet, yarım su bardağı unumuzu da koyduk. Bir buçuk su bardağı toplamda un eklemiş olduk. Evet, orayı da batırmış oldum. Biraz un etrafa sıçradı çünkü. Kabartma tozumuzu ve vanilyamızı ekliyoruz. Birer paket. Evet, burada bu işin püf noktası yumurta ile şekeri çırpıcı ile karıştırdıktan sonra kalan işlemi elinizle yapmanız. Onu bu şekilde yavaş yavaş yediriyorsunuz. Tahta bir kaşık olur, spatula olur, fark etmez. Benim yakınımda olduğu için onu kullandım. Böyle çok uzun sürecek, böyle zor karışıyor deseniz de değil. Kısacık bir vakit alıyor, hemen karışıyor arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi hemen karıştı. Tepsimize döküyoruz. Aslında bunun tarifinde küçük bir borcam vardı. Ama ben dedim keki ince olsun. İşte kalın kek yemeyelim diyerekten keki inceltmek için büyük tepsi kullandım bilerek. Bu tatlıyı bayram öncesi denemelik yaptım. Bayramda yapmak için. Hani ne kadar lezzetli olacak acaba, bayramda gider mi diye. Çünkü herkes baklava yapıyor. Ben bir değişiklik yapmak istedim. İnsanlara farklı bir lezzet sunmak istedim. Evet arkadaşlar, burada bir aydınlanma yaşıyorum. Tepsiye keki döktüm ve tepsiyi yağlamadığımı fark ettim. Tekrar kaba boşalttım. Evet, yağ döküyoruz önce tepsiye. Bolca. Dibine tutmaması lazım çünkü. O yağı da yağı, yayıyoruz. Evet, insanlar değişik bir lezzet tatsın istedim ama netice itibariyle annem dayanamayıp yine baklava yaptı. Ev baklavası açtığı için e, bayramda ben bu tatlıyı yapmaktan vazgeçmiş oldum. Bu tatlıyı zaten bayramdan birkaç hafta önce yapmıştım. Ama harika oldu. Yani tatlıyla aramız soğur soğumaz böyle bir baklava yemiş olacağız ya bayram boyunca. Aramız soğur soğumaz sonra tekrar deneyebileceğim bir tatlı. Mutlaka evde bu tarz bir şeyler yapmalısınız. Çat kapı misafir gelebiliyor bir yandan, ne ikram edeceğimizi şaşırıyoruz. Evde bir şeyler bulunsa iyi olur. O yüzden ara ara bir şeyler yapıp koymaya çalışıyorum. Çünkü biri geldi bir şey ikram etmek kolay oluyor. Evet, yağladığımız tepsiye kekimizi döktük. Yayıyoruz. Bu yayma kısmı o kadar zordu ki bir türlü yayamadım arkadaşlar. Bakın ittiriyorum, gitmiyor. Burada bayağı bir zorlandım. Gitmiyor yani. Bu normal kek hamuru olmadığı için. Bakın ittiriyorum, gitmiyor. Çok zorlanıyorum. Yapışıyor. Bir de ince olarak kullandığım için bu tepsi büyük geldi. Kesme tepsi bu. Küçük bir şey koymam gerekiyordu aslında. Dediğim gibi kekini ince istedim. Nitekim de benim damak zevkime uygun oldu. Keki ince bir kek oldu. Evet, şu köşedeki kalan boşluğu görüyorsunuz. Kek çok ince oldu zaten. Oraya gitmiyor bir türlü. En son tepsiyi salladım gördüğünüz gibi.
Tepsiyle kek arasında bir mücadele verdim. Evet, hala sağlamaya çalışıyorum ki o boşluğu doldurabilmek için, ama dolmayacak arkadaşlar. Dolacak diye bekleyenler varsa dolmuyor. Orası öyle kalıyor. Evet, geldik krem şanti kısmına. Evet, buzdolabında soğuttuğum sütü, soğuk süt olacak. Neden? Çünkü evde krem şanti kalmamış. O yüzden pasta kreması kullandım. Evet, dumanları gördünüz. Pasta kreması yaparken soğuk süt olması lazım. O yüzden dolapta sütümüzü soğuttuk. Soğuk sütle pasta kremasını çırpıyorum. Bu da çok lezzetli. Yani illa krem şanti olma şartı yok. Pasta kreması da hemen hemen aynı lezzette ve çok güzel. Çırpıcı burada elim ayağım oluyor tabii ki. Her şeyi onunla yapıyoruz. Evet. Krem şantiyi poşet geçirip dolaba kaldırdık. Şimdi kekimiz çok aşırı ince olduğu için bir krema hazırlıyoruz. Evet, bir yumurta. Bakalım kaç kaşık un. iki, üç. Evet, üç kaşık un koyduk. üç kaşık da şeker. Bu karışıma kekim çok ince olduğu için hemen ekleme yaptım. Hayal gücüm. Evet, gördüğünüz gibi malzemeler. <clears throat> Bir su bardağı da süt eklemiş oldum hemen. Yine muhteşem çırpıcım yardıma koşuyor. Evet, tatlımız ocağımızda kaynadı. Ve bol sütle ıslatılmış kekimizin üzerine tatlımızı sürüyoruz. Gördüğünüz gibi akışkan kolayca sürüldü. Bir gece tatlımı ve kremamı buzdolabında beklettim. Kremamdan bir kase ayırıyorum. Çünkü üst süslemesi için kullanacağım. Evet, geri kalanı gelişi güzel bir şekilde tatlının üzerine yayıyorum. Aynı yere dökmüyorum ki dağıtması kolay olmasın. Tepsinin farklı farklı noktalarına koyarak dağıtıyorum. Evet, bu plastik bir yoğurt kovası kapağının parçası. Bunu malzemeleri düzeltirken böyle tatlılarda falan kullanıyoruz. Kaşıkla düzelttiğime bakmayın. Az önceki beyaz malzemeyle düzelttim bütün tepsinin üzerini. Krem şanti yaymak kolay olmadı.
Evet, spatula ile bu şekilde düzelttikten sonra ayırdığımız şeyi kaldırıyoruz. Karamel tarifini çekmedim arkadaşlar ama hemen veriyorum. Bir su bardağı şekeri geniş bir tavada eritiyoruz. beş dakika kaynadıktan sonra içine bir buçuk su çay bardağı su ekliyoruz. Yine beş dakika kaynadıktan sonra içine bir su bardağı suya bir tatlı kaşığı nişasta karıştırıp döküyoruz karamelin içine bu karışımı. Yine beş dakika kaynadıktan sonra harika lezzetli bir karameliniz oluyor. Karameli de gördüğünüz gibi eşit eşit etrafa dağıtıyorum. Yavaş yavaş dökün. Yoksa krem şantide böyle delikler, oyuklar oluşuyor. Kötü görüntü olur tatlınıza. Acele etmeden yavaş yavaş bu şekilde ayrı ayrı yerlere dökebilirsiniz. Evet, bunu spatula ile dağıtamayacağım için tepsiyi tutup sağa sola sallama, yani tepsi sallama yöntemini kullandım. Bu şekilde daha kolay yayıldı. Benim karamelim birazcık sulu olmuş. Az kaynatmışım. Dakikaları güzel ayarlarsanız gayet koyu ve lezzetli oluyor. Evet, bu şekilde yaymış oldum. Karamel kolay yayıldı. Streçe kaplayıp dolaba kaldırmıştık. Streçsiz olmaz. Bir gecede kurur. Hoş olmaz üstü. Kurursa da üstü çatlıyor biliyorsunuz tatlıların. Böyle bir ekmek poşeti kullandım krem şanti içine koymak için ama siz sakın böyle bir poşet kullanmayın. Buzdolabı poşeti kullanın. Çünkü bu poşet yumuşak olduğu için sanırım tam şekil veremedi. Buzdolabı poşeti olsaydı onun içinden dümdüz çıkıyordu krem şanti. Krem şantimi erimiş kullanmadım. Buzdolabında katılaşmış haldeyken kullanıyorum. Daha kolaylık oluyor. Evet. Bu şekilde poşetin dibine doğru ittiriyoruz. Streçlediğim tatlımı açıyorum. Annemle sıkı sıkı sardık onu. Tekrar tekrar dolandık ama dediğim gibi üstü kuruyor buzdolabında tatlıların yoksa. Böyle güvenilir bir şekilde. Evet, streçini tamamen açmama gerek yok. Kenardan dört dilim alacağım çünkü. Bu kadarı yeterli. Çünkü geri kapatacağım için tekrar. Tatlımızın lezzetine güvenin arkadaşlar. Yapmak isteyen mutlaka yapsın.
Evet, güzelce dilimliyorum onu. Büyük büyük dilimler yapıyorum. Ya öyle hafif bir tatlı oldu ki böyle keyif içinde yersiniz. Ayrıca e, içine kattığım, yani tarif dışı kreması da çok çok büyük bir lezzet kattı. Kekin ince olması ayrı bir lezzetti. Yani bu benim tasarımım. Ben bunu beğendim. Yine tam tarifi uygulamadım. Hiçbir zaman bir şeye başladığımda tam tarifi uygulayamıyorum. İlla kendimden bir şeyler katacağım. Evet, bu tarifte de kekini incelterek kullandım ve ekstradan tencere yumurta, şeker ve süt kaynattık tencerede, hatırlarsınız. O tarifte yoktu mesela. Ekstradan ben kendimden bu tarifi eklemiş oldum. Evet, dört tabağımızı kattık. Şimdi süsleme işlemine geçeceğiz. Ama dediğim gibi poşet bana istediğim şekli vermeme izin vermedi. Poşet çok yumuşak ve ince olduğu için bakın düz bir çizgi çıkmayınca ben büyük bir keyifle onu süslemeye devam ettim. Çünkü taklitleri sevmiyorum. Böyle de olabilir. Yani aynısı olmak zorunda değil hiçbir şeyin. Bu da benim tasarımım dedim ve yola devam ettim arkadaşlar. Poşeti krem şanti sıkmaya. Daha sonraki dilimleri de e, süslemeden ikram ettim. Bu şekilde de gayet güzel duruyor. Kazandibi böyle durur ya biraz. Hani ona benzettim şu an. Üstünü süslemeniz de şart değil. Yani bütün krem şantiyi tatlıya sürebilirmişim. Sonradan süslemesem de olurmuş. Tabii tiramisu'nun güzel görüntüsü, zarif görüntüsü de başka yani. Evet, gelişi güzel süsledim arkadaşlar. Doğaçlama gelişti. Halbuki tiramisu'nun şeklini verecektim. Bakın çok tatlı oldu.
Bu benim tasarımım. Evet arkadaşlar. Benim tasarımım. Benim tasarımım. Benim tasarımım.
Bu güzel tatlıyı lezzetini beğendiğim için teyzemle paylaştım. İki kap tatlı götürmüştüm. O da bana iki kap puding geri getirdi.